Merhaba arkadaşlar. Bugün size koltuk altı ve bikini bölgesi kararmalarını açmak için bir maske yapacağım. Bu maskemizde, bu tarifimizde yoğurt, pirinç unu ve sirke kullanacağız. Sirkemiz elma sirkesi olabilir, normal sirke olabilir, üzüm sirkesi olabilir, fark etmez. Ben elma sirkesi kullanmayı tercih ettim. Şimdi tarifimize başlıyoruz. Bir yemek kaşığı yoğurdumuzu, bir tatlı kaşığı pirinç unumuzu ve bir tatlı kaşığına kaşığı kadar sirkemizi karıştırıyoruz. Bir tatlı kaşığı yapalım. Bu karışımımızı haftada iki üç kez uygulayabiliriz. Koltuk altı ve bikini bölgemizdeki kararmaları açacak. Bu şekilde. Yoğurdunuz ekşi yoğurt da olabilir. İlla ki taze yoğurt diye olacak diye bir şey yok. Ekşimiş yoğurt olursa daha iyi olur. Haftada üç kez yapmanızı tavsiye ederim. Sonuçlarını göreceksiniz. Gayet de güzel bir tarif. Cildinizdeki rengi bile açar. Tarifim bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın.